Herkese merhaba. Bu videoda Excel'de ilk ve son kurallarını işleyeceğiz. Koşullu biçimlendirmenin alt gruplarından biri olan bu kurallar içinde şu gördüğünüz ilk 10 öğe, ilk %10 veya istediğimiz yüzdelik dilim ya da son 10 öğe ya da istediğimiz kadar öğe ya da son %10 öğe ya da istediğimiz kadar öğeyi işleyeceğiz. Şimdi biz burada toplam fiyatları ele alalım. Bu toplam fiyatlar içinde örneğin en düşük 5 değer, yani en ucuz 5 ürün ya da en pahalı 5 ürün, 10 ürün gibi ayrımlar yapacağız ve bunları biçimlendireceğiz. Şöyle yapacağız. Öncelikle işlem yapacağımız hücreyi seçtik. Daha sonrasında koşullu biçimlendirmeden ilk ve son kuralları deyip buradaki ilk 10 öğe dersek bize en pahalı olan 10 tane ürünü vermiş olacak. Tıkladım. Gördüğünüz gibi burada biçimlendirmeyi istediğimiz gibi yapabiliriz. Pahalıları göstereceğimiz için kırmızı olarak kalabilir. İsterseniz en pahalı ürünü görelim biz burada. Yani onu boyasın. Şöyle buradan 1 dediğim zaman 354 lira ile 07 kalemi boyamış oldu. Bir de aynı grup içinde tekrardan en ucuz olanı yeşile boyatalım. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bu sefer son 10 öğe diyoruz. Burada da koyu yeşil metinle yeşil dolguyu seçip yine 1'e getiriyoruz. Gördüğünüz gibi en ucuz olanı yeşile, en pahalı olanı kırmızıya boyadı. Peki şimdi bizim elimizde yine böyle bir liste olup belki yüzdesel bir rapor yapmamız istenirse o zaman ne yapacağız? Onu da şöyle yapacağız. Mesela Excel buradaki bütün değerleri toplayıp bunlara yüzdelik bir değer veriyor. Yani buradaki bütün sayıları toplayıp atıyorum 35 lira 40 kuruşa değer gelen yüzdelik dilimi kendisi hesap ediyor. Biz buradaki ilk %30'a giren değerlere belli bir biçim verelim. İlk %10'u seçip buradan 30'a kadar çekeceğim bu değeri. Daha sonrasında ne yapabiliriz? Şöyle özel biçim verelim buna da. Kalın diyelim. Rengi de turuncu yapalım. Tamam diyelim. Bu şekilde %30'unu kapsayan değerleri bize vermiş oldu. En pahalı %30'a giren değerleri vermiş oldu. Peki aynı şekilde en ucuz olanları bulmamız istenirse ne yapacağız? Bunu da son 10 öğeye, son %10'luk dilimi seçip buradan %30'a kadar getireceğiz. Daha sonrasında bunu da özel biçimlerden yine başka bir renk seçerek yapalım. Mavi diyelim.
Gördüğünüz gibi en ucuz değerler içinde %30'a girenler koyu maviye boyanmış oldu. Şuna dikkatinizi çekeceğim. Az önce en pahalı olan ürünü kırmızı dolguyla yapmıştı. Bu hala kaldı. Aynı zamanda en düşük olan değeri yeşile boyanmıştı. Bu da kaldı. Sonradan eklediğimiz biçimde üstüne eklenmiş oldu. Siz de raporlarınızda bunu kullanabilirsiniz. Farkındalık yaratabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.